Selamlar. Senin bizimle paylaştığın kaynaklara bir göz atalım dedik bugün. İslam inancında sıkça sorulan bir konu var ya, ölümden sonraki ilk durak, kabir hayatı.
Evet, yani Münker ve Nekir melekleri, sorgu, sonra azap veya nimet meselesi.
Aynen. Elimizdeki ana metin de Eşşarani'nin İbnül Arabi'nin görüşlerini aktardığı El-Yevâkît ve'l-Cevâhir. Amacımız ne? Ehli sünnetin bu konudaki temel kabullerini, bir de farklı yaklaşımları senin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Tabii, bu kaynaklar hem o genel çerçeveyi, ehli sünnetin bakışını veriyor, hem de mesela Mutezile gibi farklı yorumlara da değiniyor. Yani odak noktamız ölümden sonra başlayan o süreç, meleklerin sorgusu ve orada neler yaşanıyor o deneyimler.
Tamamdır. O zaman ilk olarak şu ehli sünnetin genel kabulüne bakalım. Kaynaklara göre Münker ve Nekir'in soruları, sonraki azap veya nimet durumu, kişi nasıl ölürse ölsün fark etmiyor değil mi? Yani gömülse de, yansa da, hatta hayvanlar yese bile.
Evet, aynen öyle. Bu genel kabul, inanca göre o sorgu ve deneyimler için ruh bedenin tamamına ya da işte ne kaldıysa geriye o kısma iade ediliyor.
Hı hı.
Bu tabii bizim bildiğimiz fizik kurallarıyla, dünya mantığıyla açıklanacak bir şey değil. Harikulade, yani doğaüstü bir durum olarak kabul ediliyor.
Şey gibi mi? Hani uyuyan birinin rüyasını yanındaki uyanık kişi hissetmez ya. Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. Metinlerde de geçiyor bu. Şehitlerin bu sorgudan muaf olduğuna dair rivayetler var ama e, kaynaklar bunun delilinin kesinliği tartışmalı diyor. Biraz teknik bir konu ama ahad haber sayıldığı için, yani herkes tarafından değil de tekil kanallarla geldiği için kesin inanç esası saymayan alimler olmuş.
Anladım. Peki o zaman karşı çıkanlar ne diyor? Metinlerde Mutezile, Cehmiye gibi isimler geçiyor. Onların itirazı neye dayanıyor?
Onların temel derdi genelde gözlem. Yani diyorlar ki biz ölünün acı çektiğini, hareket ettiğini falan görmüyoruz. E görmediğimiz şeye nasıl inanalım? Hatta şey bile denmiş, hani cansız varlıkların Allah'ı tesbih etmesini bile bu mantıkla reddetmişler. Ölü azap görse üstündeki örtü kımıldardı gibi bir akıl yürütme.
İlginç. Peki ehli sünnet bu itirazlara nasıl cevap veriyor? Dayanakları ne?
Temel argüman şu, akıl her şeyi çözemez. Özellikle gaybi, yani bizim duyularımızla algılayamadığımız alanlarda vahye bakmak lazım diyorlar. Kur'an'dan deliller sunuyorlar mesela onlara iki defa azap edeceğiz ayeti ki birinin kabir azabı olduğu yorumlanmış ya da Firavun ailesinin sabah akşam ateşe sunulması gibi.
Hı hı.
Sünnetten de çok örnek var. Peygamberimizin kabir azabından Allah'a sığınması, işte on beş iki kabirdeki azap görenler hadisi, kabir azabının çoğu idrardandır uyarısı falan, bunlar hep delil olarak gösteriliyor.
Bu genel cevaplar dışında kaynakların işaret ettiği İbnül Arabi gibi isimler var.
Onların yorumu biraz daha farklı sanırım.
Kesinlikle, evet. İbnül Arabi konuya bambaşka bir derinlik katıyor açıkçası. Ona göre o sorgu melekleri, yani Münker ve Nekir, öyle dışarıdan gelen tipler değil de daha çok kişinin kendi bilgisinin, amellerinin, inançlarının, e, nasıl diyeyim, şekil bulmuş hali. Yani bir nevi kendi gerçekliğiyle yüzleşmesi mi?
Aynen öyle, kendi hakikatiyle yüzleşmesi. İletişim de illa bizim bildiğimiz gibi sesli harfli konuşma olmak zorunda değil diyor. Kişinin berzahtaki algı durumuna göre işaretle veya başka yollarla da olabilir. Bu bayağı farklı bir bakış açısı.
Peki bu berzah alemi nasıl bir yer olarak anlatılıyor? Uyku benzetmesi yapıldı ama tam olarak farkı neymiş?
Evet, uyku sıkça bir benzetme olarak kullanılıyor, hani berzaha bir hazırlık gibi. Ama temel fark şu, ölümle ruhun bedeni yönetme ilişkisi bitiyor ama hissetme durumu kalıyor. İbnül Arabi'ye göre berzahın asıl mekanı, gerçeklik alanı, İsrafil meleğinin üflediği sur, o boru yani.
Sur mu? Nasıl yani? Yani bütün o azap ve nimet deneyimleri o surun manevi alanı içinde bize özel yaratılan geçici berzah bedenleriyle yaşanıyor. Ve bunlar hayal değil, gerçek idrakler, gerçek algılar. Hatta kaynakta Sabit el-Benani örneği var. Kişinin dünyadaki iyi amelleri, mesela namazı, kabirde de devam edebilir ve sevap kazandırabilir diyor.
Madem bu kadar gerçek deneyimler var, neden biz yaşayanlar, yani insanlar ve cinler, bunları göremiyoruz, duyamıyoruz? Mantığı ne bunun?
Metinlerdeki açıklama ilginç. Diyor ki, eğer insanlar ve cinler bu olayları görse, duysa, e, konuşma yetenekleri var, bunu herkese anlatırlardı.
Hı hı.
E, bu da tüm dünya düzenini alt üst ederdi. Hatta hadiste de geçiyor ya, insanlar birbirini gömmekten çekinirdi belki de. Allah'ın bunu gizlemesi, işte o görünmeyene, yani gayba imanın korunması hikmetine bağlanıyor. Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım. Kabir sorgusu ve oradaki hayat, ehli sünnet için Kur'an ve sünnet temelli kesin bir inanç konusu. Farklı yorumlar var ama bu olayların bizim dünya mantığımızla tam anlaşılamayacağı ortak nokta gibi.
Evet.
İbnül Arabi'nin yaklaşımı da işin daha çok kişisel, içsel boyutuna, kendi hakikatimizle yüzleşme kısmına dikkat çekiyor.
Çok doğru ve çok önemli bir noktayı tekrar vurgulayalım. Hani hadiste geçer ya, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur diye.
Evet, evet.
İşte kaynaklar diyor ki bu ifade berzah alemindeki geçici durumları anlatıyor. Yani bu kıyametten, hesap gününden sonra girilecek olan o son cennet veya cehennemin ta kendisi değil.
Ha, anladım. Yani oraların bir ön izlemesi gibi mi? Gibi, evet. Bir tür yansıması, temsili.
Çünkü bazen rüya veya keşif yoluyla insanlar bir şeyler görebiliyorlar ya, işte onların nihai durumu gördüklerini sanma yanılgısına düşebilecekleri belirtiliyor. Görülenler daha çok o nihai yerlerin berzahtaki temsilleri. Kaynakta hatta dünyanın cenneti veya cehennemi gibi bir tabir kullanılıyor bu temsiller için.
Bu ayrım önemliymiş gerçekten. O zaman bu incelemeyi bitirirken sana şöyle bir düşünme sorusu bırakalım. Eğer berzahtaki bu deneyimler bu kadar gerçek, bu kadar kişisel ve adeta kendi iç dünyamızla şekilleniyorsa, acaba bugünkü seçimlerimiz, inançlarımız, yaptıklarımız veya yapmadıklarımız o görünmeyen alemdeki kendi kişisel surumuzun içine şimdiden nasıl dolduruyor, nasıl şekillendiriyor olabilir? Bu kaynaklar üzerine yaptığımız bu ufak keşif yolculuğu da burada sona eriyor. Umarız senin için de düşündürücü olmuştur.